Yaşantım e, Latin Amerikalılarla birlikte hem iş hayatı hem de e, günlük hayat, gece hayatı. Gerçi gece hayatı bitti artık beş altı sene önce. Ama iş e, yaşamım onlarla birlikte, onlar bana iş gönderiyorlar. Bu yıllardan beri böyle devam ediyor. Latin Amerika ülkeleri genellikle inşaat sektörün, sektöründe çalışıyorlar. İşte gittiğimiz, yani daha önce karşılaştığımız yerlerde yaptığımız işi beğendiler. Telefon numaralarını, telefon numaramı aldılar. Sonra işte bağlantı oldu. Yıllardan beri de yaklaşık on dört seneden beri, e, daha önceden de onlar benim e, çalışma arkadaşlarım. Daha önce aynı iş yerinde çalışıyorduk. Beraber çalışıyorduk. Şimdi e, onlar kendi işini, hani farklı insanlar, hep bunlar farklı insanlar. Şimdi ben kendi adıma iş yapıyorum. Onlar kendi adına iş yapıyor ama hep e, yirmi beşinci yıl, yirmi beş yıldan beri hep Latin Amerikalı arkadaşlarla çalışıyorum. Hepsi dürüst insanlar. Yani yüzde doksan dokuzu dürüst insan. Zaten e, bir kere yalan söyledi mi oluyor tabii. E, bir daha bağlantı olmuyor. Onlar da anlıyor. Telefonda mesela randevu veriyor, gelmiyor. Benim için bitmiştir. Yani ya bir kere yalan söyledi mi zaten devam ettirmeye gerek yok. Zaten yeni insanlar oluyor onlar. Kendi başlarına iş yapıyorlar. E, genellikle bir Güney Amerika var, bir Orta Amerika var. Orta Amerika ülkeleri Meksika, El Salvador, Honduras, Nikaragua, Costa Rica, Guatemala, Belize. Burada Orta Amerika'da birazcık da eğitim seviyesi düşük. Güney Amerika'da Brezilya, Arjantin, e, Venezuela, Kolombiya, e, Paraguay, Uruguay, e, buralarda eğitime daha fazla değer veriyorlar. Bolivya'da var tabii. Bolivya, Peru, Çili. E, buralarda eğitime daha çok değer veriyorlar. E, genellikle bu arkadaşlarla, bu arkadaşlar pek daha çok iş sahibi oluyor. O ne, Brezilyalı, Arjantinli, bunlar genellikle daha farklı iş dallarına yöneliyorlar. Benim işim genellikle Orta Amerikalı arkadaşlarla oluyor. Onlar daha çok inşaat sektöründe oluyor. Şimdi Aynı evde çalışıyor. Genellikle ev işi oluyor. Onlar genellikle ev satın aldığında bir kişi evde değişiklikler yapıyor. Genelde öyle oluyor yani. Kendi kafasına göre evi düzenliyor. Ondan sonra onlar kendi inşaat işi, işte e, marangozluk işi varsa, boya işi varsa diğer işleri toparlıyorlar. Ben de e, granit, mutfağın üstüne granit, dolapların üstüne granit koyuyorum. Şimdi bana yardım ediyor onlar. Severek yardım ediyorlar. İşte diyalogtan. E, onlar hep Latin olduğu için ben de yabancıyım onlara göre. Öyle işte diyalog oluyor, yarım yamalak. E, pek İngilizce burada ikinci dil e, İspanyolca olduğu için nasıl olsa bir türlü anlaşıyorlar. Her bankada mesela muhakkak İspanyolca bilen insan vardır. Yani her iş yerinde İspanyolca bilen insan olduğu için kendilerini zorlamıyorlar. Yani öğreneyim, biz bunu öğrenelim lazım diye zorlamıyorlar. Olduğu kadar anlaşıyoruz ama her türlü anlaşıyoruz. Ee, bir iş e, bitirdim. Yardım ettiler. Ondan sonra ben onlara genellikle işte hava sıcak olunca işte soğuk içecek alıyorum. Kış olunca kahve, bazen öğle yemeği falan. Onun için seviyorlar beni. Diyalogumuz iyi yani. Önemli çünkü böyle şeyler. Bana yardım etmişlerdi. Yardım dediğim beş dakikalık bir yardım. Yani taşı kaldırırken bana beş dakikalık yardım lazım, o kadar. Ondan sonra bir gün önce işi bitirdim. Gene ertesi gün oralardaydım. O çevredeydim. Dedim şunlara bir öğlen yemeği ısmarlayayım. Ondan sonra oradaki çocukların e, yani şefi durumunda öyle bir şey yok da hani e, genellikle ona iş verenler onunla muhatap oluyor. O da işi paylaştırıyor. Carlos, e, Meksikalı. Telefonu var bende. E, işi ben ondan almıyorum da her ihtimale karşı onun patronuna karşı eğer telefon olur da arıza olursa onun telefonunu aldım, ondan ulaşabilirim diye. Aradım Carlos'u, Meksikalı. Dedim kaç kişisiniz, yemek getireceğim. Şimdi İngilizceyi bilmediği için dedi telefonumu nereden buldun dedi. Şimdi benim Yani benle ben olduğum için konuşmuyor. Bana diyor telefonumu nereden buldun diyor. Ya diyorum dün iş yaptım ya diyorum orada diyorum. Ben diyor seni tanıyorum diyor. O beni araba satıcısı zannediyor. O herhalde birkaç gün önce araba bakmaya, yani ikinci, ikinci el araba almak için uğram-, uğramış bir yere. O zannediyor. Kızdı bana. Ondan sonra dedi arama beni dedi, ben seni dedi biliyorum dedi. Neyse ben tahmin ettim. Bunlar dedim olsa olsa dört beş kişidir. dört beş kişilik yemek aldım götürdüm şeye. Çünkü bir gün önce bana gerçekten yardım ettiler. Çünkü yardım etmeseler ben bir adam tutacağım. O adama da para vereceğim. İşim de birazcık daha gecikecekti. Ondan sonra gittim ben iş yerine. Tabii öğlen, öğlen yemeğine denk getirdim. Yoksa onlar evden getiriyorlar, yerler. Gittim, e, <laughs> Carlos yok. Yani evde değil. Demek ki başka yerde çalışıyor. Ondan sonra tabii anlaşamıyorsun. <laughs> Böyle belirli konularda anlaşıyoruz da. Mesela yardım et deyince ediyor. Ama böyle sohbet olduğu zaman anlamıyorlar tabii. Yani ne, de, ne demek istediğimi. Ondan sonra e, bir dahaki sefere karşılaştığımızda e, anlatmaya çalıştım. Ne ben anlatabildim ne <laughs> Carlos anladı ne söylemek istediğimi. Böyle de güzel tarafları oluyor mesela anlaşamadığımız. İş konusunda sorun olmuyor. Çünkü ne istediği belli. Yani e, do, e, mutfak dolaplarının üstüne e, granit istiyor. Zaten ben onunla, o benim muhatabım değil o konuda. O sadece beni tavsiye ediyor. Ben esas evin sahibinle muhatap oluyorum. Onun için onların İngilizce bilip bilmemesi önemli değil yani. Ama bana yardımcı oluyorlar iş yerlerinde. Şimdi bu ben yirmi beş yıldan beri Latin Amerikalılarlayım. Ee, çalıştığım arkadaşlarla e, vakit, iyi vakit geçirdiğim akşamları arkadaşlar aynı değil. Yani aynı insanlar değil. Onlar mesela bu genellikle e, Meksika olsun, El Salvador olsun, e, Honduras olsun. Bunların takıldığı yer e, kendi ülkelerine ait. E, onların dinlediği müzik farklı oluyor. Ve kavga ediyorlar. Kavga etmesini seviyorlar içince. Onun için e, pek onların takıldığı yere bana uymaz yani. E, genellikle benim takıldığım yer gerçek Güney Amerikalıların, yani Brezilyalı, Brezilyalı, Venezuelalı, Arjantinli, e, Perulu, Çilili, Kolombiyalılarla takılıyoruz. Ama Orta Amerikalılarla <laughs> iş yapıyoruz. E, ama hepsi gerçekten dürüst insanlar. İşini kaybedeceğini bile bile doğru söylüyor. Kaç defa e, şahit oldum. Yani doğruyu söylüyor, patronunu kovalayacak gene doğruyu söylüyor. Yani ikiyüzlülük yapmıyor, üçkağıtçılık yapmıyor. Bilmiyor, öyle şeyi bilmiyorlar. Tabii kurnazları var ayrı konu da ama e, yalan söylemiyor yani. O yalan söyleyenler var tabii, o ayrı konu. Ama ben kaç sefer işten kovulacağını bile bile doğruyu söyleyen e, kişiler gördüm. Bir, bir başka mevzu, işte bir ara dans ettiğim zamanlar e, birazcık popülerite vardı. Bu zaten fotoğraflar oradan geliyor, o popülariteden geliyor. E, zaman zaman işte kızlar e, mesaj atar, akşam yemeğe çıkıyoruz. E, genelde ben teklif etmiyorum. İşin, yani ben e, sürekli şeyi sevmiyorum, yani ilişkiyi sevmiyorum öyle. Yani benim yapım öyle. Zaman zaman telefon ediyorlar, canı sıkan veya gözükmek isteyen, fotoğraf çektiren, gidiyoruz yemek yiyoruz. Ama hesabı ortak ödüyoruz. Yani hesabı tutup kaktırmıyor. Öyle şey olduğu zaman, e, karşı taraftan kızlardan teklif geldiği zaman e, muhakkak hesabı ortak ödüyoruz yani. E, ben alışıktım böyle şeye. Gene bir gün bir kız var. Ne zaman morali bozulsa arar, yemeğe çıkarız. Ondan sonra telefon etti ama o akşam, yani hafta sonunda program yapmıyor. Canı sıkıldığı için hemen o akşam üzerinden atmak istiyor. Gene tamam dedim. Buluştuk akşam, yemek yedik. yüz kırk lira geldi hesap. E, ondan sonra e, ikimiz de kartları verdik. Normalde yetmiş lira yetmiş lira ödememiz gerekiyor.
Sonra e, genelde ben şeylere bakmam. Yani banka hesaplarına nadirdir bakarım böyle. Çünkü güvenli olduğu için kolay kolay e, yanlış olmaz. Güven açısından hakikaten güvenli. Alışveriş yaptığım zaman süpermarketlerden tutarına bile bakmam. Yani neden? Firmalar büyük olduğu için kasiyer hata yapmaz. Hep barkoddan getirdi, geçirdiği için bütün ürünleri genellikle hata payı sıfıra yakın yani. Kendi iş yeri olsa hani kazıklayayım der Türkiye'de bilmem ne de falan, başka yerde de olabilir. Ama burada ben çoğu zaman e, aldığım ürünün tutarına bakmam, elimdeki kağıda bakmam, cebime koyarım. Ama uyuz olduysam, mesela bir yerden uyuz olduysam sürekli orası benim takibimdedir. Hani özellikle tane tane bakarım. Öyle yerlerde oluyor. Onun için güvenli banka hesabına kolay kolay girmem. Bir gün işte bu en son kızla yemeğe çıktığımızda aradan geçti dört beş gün. İşte o benim e, silahlı saldırıya uğradığım günlere denk geliyor. E, canım sıkılıyordu. Dedim şu banka hesabına bir bakayım. Yani tek öylesine. Bir baktım yedi yüz dolar çekilmiş yemeğe. Yani yetmiş lira çekilmesi gerekirken yedi yüz dolar çekilmiş. Ondan sonra aradım ben restorantı. Ee, dedi buraya gelebilir misin dedi. O restoran, bu bizim müzisyen arkadaşlar orada hafta sonları bir gün çalıyorlar. Oradan yani restorantın sahibinle bir arkadaşlığımız var, bir dostluğumuz var. Gittim, e, şeyleri buldu. O günün fişlerini buldu. Bütün böyle dünya kadar müşteri fişlerini buldu. Karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı. Bizim şeyi buldu. Fişi buldu. Ondan sonra yedi yüz lira doğru. Dedim ya yedi yüz lira hesap veren var mı? Bir de yarısını verdim ben dedim. Haklısın dedi. Ee, o kız bize servis yapmıştı. Demek ki e, sisteme girdi. E, bekleyemedi, acele etti. Sistem çıktıyı vermeyince bir daha girdi bu. Bu sefer bir tane fazla sıfır yazdı.
Bankayla konuştu. Ondan sonra düzeltti durumu. Ondan sonra e, banka anında e, parayı işte yetmiş liranın haricini iade etti. Sonra e, dedim böyle böyle e, kız arkadaştan da dedim. Baktı hakikaten ondan da yedi yüz dolar çekilmiş. Yalnız dedi onun gelmesi gerekiyor. Yani buradan dedi işi halledemem. Onun da gelmesi gerekiyor dedi. <laughs> Ben kızı bir aradım. Dedim böyle böyle yedi yüz dolar çekilmiş yanlışlıkla. Yalnız dedim senin restoranta gitmen gerekiyor. E, para iade edilecek, hesabına geçecek dedim. Allah bir kızdı kız, herhalde, herhalde hesabındaki para sınırlıydı. Olabilir yani, ben çok yirmi liralı benim banka hesabımda çoğu kez yirmi lira bile olmazdı yani, yirmi lira otuz lira yıllarca öyleydi yani normal. Herhalde sıkıntılı banka hesabı. Ondan sonra kızdı, bilmem ne yaptı. Ya dedim bana kızıyorsun ama ben benlik alakası yok olayın. Ben e, senin so, e, tesadüf eseri gördüm. Telefon ettim restoranta. Buraya gelmen gerekiyor dedi. Gittim söyledim arkadaşın da aynı durumu söz konusu diye. Baktı buldu fişi. Dedim senin de oraya gitmen gerekiyormuş. Ee, sonra gitti. O da halletti. Para iadesini aldı. Yani e, başıma böyle olay geldi. yetmiş lira ödememiz gerekirken, yani yetmiş yetmiş yüz kırk lira ödememiz gerekirken bin dört yüz lira çekmişler. İade ettiler tabii. Bu gibi durumlarda e, sorun değil yani. E, bakıyorlar. Onlar da biliyor bin dört yüz lira iki kişi yemek yediği zaman e, yani ne kadar hesap geleceğini biliyor. Onun için de iade etmişlerdi. O konularda sorun olmuyor hiç yani hesap konusunda. Bazen hesaba sızma olabiliyor. Ondan sonra ama e, küçük, yani rahatsız etmesin diye aidata bağlama şeklinde ya otuz lira kırk lira böyle görmezsen işte servis e, servis charge'ı, Türkçe ismini bulamadım. Ondan sonra diye giriyor, araştırıyorsun mesela. Sonra bankadan iptal edebiliyorsun. Sorun değil yani. E, geri ödeme yapılıyor. Ama böyle bir yani şey olabiliyor, sızma. E, onun haricinde tamamen e, şeyler güven E, güvenli yani. Hiçbir e, ben bugüne kadar çoğu zaman unutuyorum faturanın, hani aldığım malzemenin kaç para tuttuğunu unutuyorum. Tabii sonra evde kontrol ediyorum. Tek tek mesela aldığım ürünlerin fiyatını kontrol ediyorum. Sonra da e, çöpe atmadan onları e, banka hesabımla karşılaştırıp çekilen parayla elimdeki fişin tutarının karşılaştırıyorum. Ondan sonra çöpe atıyorum. Ondan sonra böyle iki tane, biri komik e, Meksikalı'yla e, başımızdan gırgır yani şeyi bilmediğinden hoş. E, adamlara yemek götüreyim diyorum. Ben seni tanıyorum. Nereden buldun fon, e, telefonumu diyor. E, öbürsü de işte o iki bin beş iki bin altı o dönem iyiydik yani. E, şeyde birazcık popülaritemiz vardı. O dönemde de e, işte hoş oluyordu geceleri. Artık bu göbekle beş altı yıldan beri <laughs> e, öyle şeyler olmuyor. Zaten benim hoşuma gitmiyor akşamlar için. Zor geliyor artık. E, Daha önce böyle iki saat önceden hazırlığımı yapardım. Duşumu alırdım, işte böyle e, müziği açardım. E, yani moda girerdim. Akşam moduna girerdim. Ondan sonra işte saçları doğal olarak kuruturdum. Yani uzun saçları iki üç saatte kuruyor onlar. üç saati buluyor. Böyle akşama hazır bulunuyordum. Şimdi çağırıyorlar mesela. Bahane bulup e, gitmek bile istemiyorum. Çünkü ayakta yirmi dakika durunca yoruluyorum ayakta durunca. Daha önce dört saat durmadan hep ayakta dururken şimdi artık yorucu oluyor. Evet, onlar hepsi anı olarak kaldı. Ben de anıları kayıda geçirmeye çalışıyorum. Ne kadar çok anı, <laughs> o kadar e, tebessüm diyeyim.